Temizleyiciden Kenan.
Sağ olasın Sulhi Baba.
Ya düşünüyorum da acaba frak falan mı giysek?
Yok canım, ne öyle sihirbaz gibi.
Doğru diyorsun. Nasıl buldun senaryonun son halini?
Vallahi fena değil. Bu kadar uğraşıyoruz ama sence Nuran bu yükün altından kalkabilecek mi?
Ya hep birlikte el birliğiyle kalkacağız altından da. Benim derdim başka.
Hayırdır? Nedir derdin?
Leman. Yani eninde sonunda Nuran'ın bu filmde oynayacağını öğrenmeyecek mi? Çekimlere başladığım zaman ne yapacağız?
Yapabilirsem onu yurt dışına gezmeye göndereceğim. O dönene kadar bitirmiş oluruz işi.
Ya Leman hayatta sensiz gitmez yurt dışına. De ki gitti. Biz de filmi bitirdik. Sonra?
Bilmiyorum.
Tabii netice itibariyle bu bir iş. De sen de yani Leman'ı aldatıyormuşsun gibi davranmamalısın.
Yo, ne alaka? Ben profesyonelce bir seçim yaptım. Leman gibi sarı saçlı, Avrupa'yı görünen bir kadın. Köyden gelmiş bir kızı nasıl oynayabilir ki?
He. Evet. Yani Nuran'ı oynatma sebebin yalnızca bu.
Sen ne demek istiyorsun Sulhi Baba?
Ben? Ben hiç ne diyeceğim ben ya? Hiçbir şey diyemem ben. Ben gideyim şu hazırlıklar tamam mı ona bir bakayım. Sana da bir çay söyleyeyim.
Öyle yap.
Ha?